Selamünaleyküm. 16.08.2024. Boksörüm Ahmet'im evvel sağ kroşemin şu anda bisiklet freni bozuldu arkadaşlar. Şu anda halat aldık kendisi. Halatı değiştiriyoruz. Evet. Ya Allah. Biraz uzun, önce ayarlayıp sonra keseceğiz değil mi boksörüm?
Evet.
Aferin sana, Allah peygamber olsun boks. Evet, şu anda işlemlere başlıyoruz.
Ben
Evet, sen de boks.
bunu nereye takacağım?
Evet, şu şekilde geçirdik arkadaşlar.
Baba ben bunu nereye takacağım?
Yerde kalsın boks, şimdi sıkacağım ben vidayı. Şu şekilde geçiriyoruz. Yani fren halatı değiştirmek çok basit arkadaşlar.
Baba hani ben yardım edecektim. Baba hani bana yardım edecektin.
Siz de değiştirebilirsiniz. Tamam boks ediyorsun işte.
Nasıl?
Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Halat biraz uzun, onu ayarlayacağız. Evet.
Baba. Bir daha sokacaktın hani.
Bir dakika boks. Şunu da ayarlayalım.
Olur. Ha ben de skuterimi yapayım.